Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah izin verirse yarın Eskişehir'e gideceğim. Karantinada bugün son gecem. Bize şöyle bir kitap getirdiler. Seçip aldım. Şöyle göstereyim. Büyük ihtimalle Eskişehir'de okurum ve şöyle bir mektup geldi. Birazdan mektubu da açacağım. Gayet de ilgi alaka güzel. Çayımı da yaptım. Günler geçti. 15 gün nasıl geçirdim ben de bilmiyorum. Hızlı geçti yani. Zaman gerçekten çok hızlı akıyor. Kanalımız gerçekten çok iyi büyüyor. 1500 aboneye yaklaştım. İnşallah daha iyi yerlere girelim. Şu mektuba bakalım. Sizlerle birlikte okuyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle kitaba bir göz atalım. Acıyı Bal Eylemek diye bir kitap. Yazarı Cemal Karpat'la Kemal Karpat hatıratıymış. Derleyenler de Sadiye Tusak'ta Önder Duran'mış. Şöyle bir bakalım kitabın ön sözüne. Genellikle hatıralar var, derlemişler. Şöyle arkada ufak bir özetinden bahsedeyim. Balkanlarda kurulan milli devletler, homojen toplumlar oluşturmak için kendi milletleri dışında kalan toplulukları göçe zorladılar. Osmanlı Devleti'nin çekildiği Balkanlarda göç eden Türklerin sığınağı Anadolu toprakları oldu. Acının, kaderin, gözyaşının yoğurduğu bu insanların yeni hayat kurma mücadelesi verdiler. Yani bu yeni hayat kurmasındaki mücadeleyi hatıralarını olarak derlemişler. Toplu olarak Gençlik Spor Bakanlığı da kitap olarak basmış. Destekleriyle basılmış. Güzel bir kitaba benziyor. Şöyle resimler falan da var içinde. Hatıralar olarak. Yarın giderken okuyacağım. Bugün akşam biraz göz atarım. Zaten şu ana kadar 2 tane kitap bitirdim. Bu arada Ramazan'dan dolayısıyla Kur'an-ı Kerim istedik. Kur'an-ı Kerimlere kadar geldi. Allah razı olsun. Şöyle mektubumuza bakalım. Mektubu gönderen şöyle bir basım yapmışlar. Güzel bir kağıt, güzel bir yağlı kağıttan zarf yapmışlar. Eskitme tarzı güzel olmuş. Gençlik Spor Bakanımız göndermiş. Yurdumuza hoş geldiniz. Bugüne dek ülkemizdeki evlatlarımıza yuva olan yurtlarımız bugün sizlere ev sahipliği yapıyor. Sizleri burada çok daha güzel sebeplerle ağırlamayı dilerdik. Fakat bütün dünya gibi ülkemizin içinde bulunduğu zor ve meşakkatli durum yaşadığımız bu süreci zorunlu kıldı. İnanıyorum ki bu mücadeleyi el birliğiyle kazanacağız. O vakit büyük özveriyle sizlere yuvalarını açan bu gençlerimize sizleri aynı sofrada buluşturacağımız organizasyonlar tertip edeceğiz. Fakat öncelikle içinde bulunduğumuz süreci başarıyla tamamlamalı ve muvaffak olmalıyız. Kurallara uyarak sabır ve fedakarlıkla bunu başaracağımızı yürekten inanıyorum.
Tarihin gördüğü en güzel sınavlardan birini veren insanlığın bu mücadeleden en yakın zamanda galip ayrılmasını temenni ediyorum. Covid-19 ile mücadele pek çok ülke şu an sizleri ağırladığımız bu yurtlar gibi imkanlara sahip olmadığı için karantina uygulamasında yetersiz kaldı. Hamdolsun Türkiye bu imkana fazlasıyla sahip. Biz yurtlarımızı her koşulda hizmet verebilecek, gerektiğimizde milletimize kapıları açıp hakiki anlamda yuva olabilecek biçimde tasarladık. Sizlerin de burada emniyette olduğunuzu bilmenizi istiyor ve yurdumuzun sıhhatle, afiyetle ayrılmanızı gönülden temenni ediyorum. Bu süreçte yol arkadaşlığı yapacağınız ümit ettiğim bu kitap size armağanımızdır. Beğenerek okumanızı dilerim. Tedbir hayat kurtarır. Bu geçici ayrılık çok daha güzel günler için mecburi bir moladır. Sabır ve anlayışınız için teşekkür ediyor. En kısa zamanda sağlıkla sevdiklerinize kavuşmanızı diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Gençlik ve Spor Bakanımız böyle bir yazı yollamış. Gayet de güzel bir yazıydı. Şöyle alayım kamerayı. Evet, güzel günler geçirdim diyebilir miyim? Diyebilirim yani. Ufak tefek sıkıntılar oldu mu? Oldu ama hallettiler yani. Zaman gerçekten hızlı akıyor. Hani 15 gün nasıl bittiğini farkına bile varmadım. Yarın Allah'ın izniyle evime gideceğim ve yarın bu saatlerde inşallah evde olurum. Şöyle söyleyeyim, gerçekten aile ortamı gibi karşıladılar. Hizmetleri falan olsun gayet de 10 numara yani, paha biçilemez. Öncelikle buradan gerçekten KYK çalışanları olsun, güvenlik amirinden tut, aşçısına kadar hepsine gerçekten teşekkür ederim. Çok iyi insanlar. Her zaman her istediğimizi, rica ettiğimiz bir konu olduğu zaman direkt hallettiler yani. Herhangi bir sorun, bir şey çıkmadı. İsteklerimizi her zaman sordular yani. İl müdürüne kadar hepsi geldi yani. Nasılsınız, iyi misiniz? Var mı bir ihtiyacınız vesaire konular sordular. Geçenlerde canlı müzik geldi. Canlı müzik verdiler. Ondan sonra zaten her zaman sağlık çalışanları geliyor, ateşlerimizi ölçüyor. Bir sıkıntımızın olup olmadığını sordular. Hani 15 gün boyunca böyle geçti. Sahurumuzu verdiler, iftarımızı verdiler. Onlarda sorun yok. Kantinimize kadar ayağımıza geldi. Benim için unutulmayacak bir 15 gün hatıra oldu. Van gerçekten görebildiğim bir camdan ama Van Gölü'nü falan çok net görüyorum. Güzel. En kısa zamanda ziyaret etmeyi düşündüğüm şehirlerden birisi. Zaten şu muhabbetler, korona vesaire bitsin. Yeni videolar daha güzel yerlerde çekeceğim. Daha güzel şeyler keşfedeceğim inşallah hep beraber. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Başka ne diyeyim ya? Gerçekten YouTube'a başarılı olarak görüyorum kendime. Nasıl başarılı olarak görüyorum? Şu anda abone sayım 1500'e yükseldi. Gayet de güzel bir rakam benim için. Hepinizi seviyorum. Abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Görüşlerinizi yorum olarak bildirebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.